Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bir şey deneyeceğiz. Kısa bir video atacağız. Yani reklam bile koymayabiliriz. Şunu koyuyoruz ve sıkmaya çalışacağız. Bakalım kırabilecek miyiz? Niye kırılmıyor lan bu? Şaka lan lan.
Öyle yapma, yemin ederim. Bas son gücünle bas. İstersen sana videolarını da gösteririm.
Aa, gerçekten olmuyor ve
Hayır, son iki elinle aban.
böyle yapabiliyor muyum?
<laughs> Evet.
Patlarsa üstü başım yumurta olursa da niye kırılmıyor? Cidden şaka maka bu gerçekten kırılmadı. Bir tane, ben bir tane daha yumurta getireceğim, inanmadım. Şimdi bir yumurta daha.
Çok efsane oldu sana.
Bence bu <laughs>
Çatlak yumurta getir.
Hayır. Peçete bir şey getir. Ben birazcık çabuk peçete getir. Kamerayı şuraya bana ver kamerayı.
<laughs> Oldu. Şimdi gidiyoruz Kerem'e peçete almaya. Kaslı adamlar yapıyor, kırılmıyor. Sende bir bokluk vardı.
Mal mısın güçlü? Biraz yakından çıktı. Etraf çıkmasın. Oğlum.
O yumurtada bir sıkıntı var.
Burayı nasıl temizleyeceğiz? <laughs>
<laughs> Bezle.
Ay, çok iğrenç. İftara daha on dakika var.
Ondan dedim ki acaba dedim şartlı bir yumurtayı kırıp da vereyim mi dedim. <laughs> Salak direkt vurdum. Bence o yumurta kırıktı.
Hayır, yumurta sağlam yani özellikle seçerek. Ben burayı nasıl temizleyeceğim ki? Ben burayı nasıl temizleyeceğim?
Kerem ne yap biliyor musun? Kabuklarını ilk önce topla, sonra git e, mutfak beziyle temizle.
Bunu niye sadece ben yapıyorum?
<laughs> Çünkü sen kırdın.
Ay, bunu nasıl temizleyeceğiz? Gerçekten her yer yumurta oldu. İnşallah bu videoyu <laughs> kimse izlemez ailemden falan. Arkadaşlar yani şerefsizlik yapmıyorum.
Aslında hayır, kırılmıyordu. Bence bir bokluk var.
Hayır, hiçbir şey yoktu gerçekten.
Gel açacağım sana hatta şu o videoları.
Tam dur şimdi kapatma. Bakın temizliyoruz yani hiçbir şekilde böyle bırakıp gitmiyoruz.
Gidemezsin zaten. Sikke sikke temizlersin. Bak küfür etmedim. <laughs> Iy.
İğrenç.
O bezi çöpe atalım Kerem.
Ne köpüğü.
Ne?
Yakalım.
<laughs> Görmedikleriniz gerizekalı çocuk.
Ay, yer yapış yapış olacak.
<laughs> Yıkamamız lazım.
Aa, kapı çaldı. Git kapıya bak. Arkadaşlar videoyu kapatmayı unutmuşuz iftar nedeniyle. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Bizden istediğiniz, bizden istediğiniz videolar varsa lütfen aşağıda belirtin. Bir diğer videoda görüşmek üzere, herkese bay bay. Sahur hazırlanıyor, şey iftar hazırlanıyor.